Başkanlarıma, bana destek veren dernek başkanıma, S T K başkanlarıma, federasyon başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, hepsinin gücünü arkamda hissettim. Yaklaşık altmış tane sivil toplum örgütü başkanıyla beraber burada Ankara üçüncü Bölge Milletvekili adaylığımı müracaat ettim. İnşallah bundan sonraki süreçte hep beraber sahada olacağız. Ee, başarılı olmak için e, Sayın Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmak için elimizden gelen tüm mücadeleyi veriyoruz. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Allah yolumuzu açık etsin. Sağ olun. Evet.
Bugün çok güzel bir iş için buradayız. Yerel merkezimize Battal Yıldız'ın başvurusuyla ilgili. O güzel bir Malatyalı. Başarılı olacağına eminiz. Tüm dernekler olarak onu desteklemeye geldik. Hayırlı uğurlu olsun.
Arguvan Karababa Köyü Dernek Başkanıyım. Battal Yıldız Başkanımıza destek için buradayız. İnşallah kazanacak. Her zaman yanındayız.
Merhabalar, ben Doğan Şehirler Dernek e, kurucu başkanı. Biz de e, Battal gibi nitelikli, diplomalı özellikle bir arkadaşımızın, bu Malatyalılık adına çok büyük emekler veren arkadaşımızın Ankara'da başarılı olacağına inanıyoruz. Biraz önce de birleşe birleşe kazanacağımız dediğimiz bir yapıyı oluşturduk. Burada bütün köy dernekleri, mahalle dernekleri, Malatya dernekleri, e, il dernekleri hep beraber Battal'ın yanındayız. Hayırlı olsun.
Ankara Arapgir Kalkınma Dernek Başkanı Hüseyin Özdemir. Ankara Malatyalılar Dernek Başkanımız Battal Yıldız'ın bu ikinci dönem olan e, milletvekilliği aday adaylığından dolayı tüm Ankara'daki Malatya dernekler olarak kendisini desteklemek, desteklemek üzere e, burada bulunuyoruz. E, öyle tahmin ediyorum ki Malatya'ya gönül vermiş olan Battal Başkanımın milletvekilliği olması çerçevesinde de Ankara'daki bütün Malatyalılar, daha doğrusu Türkiye'deki tüm Malatyalılara ve tüm hemşerilerimize, tüm dostlarımıza da büyük hizmetler vereceğine inanıyorum. Kendisinin inşaat mühendisi olması dolayısıyla da e, böyle bir ihtiyacın da olduğunu inanıyorum. Çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Teşekkürler.
Ben Mehmet Karabulut, Anadolu Kangal Dernekler Federasyonu Başkanıyım. Ee, Sayın Battal Yıldız'ı desteklemek için ve milletvekili olarak aramıza görmek için, e, ülkemize hizmet etmesi için federasyon olarak, dernekler olarak kendisini desteklemek için buraya geldik. Sayın Battal Bey'e başarılar diliyoruz. Teşekkür ederim.
Merhaba, Serdar Şahin, Malatya Kuluncak Başören Köyü Dernek Başkanıyım. Bilgisiyle, eğitimiyle, donanımıyla vekilliği hak eden Battal Yıldız Bey'e destek için geldik. Kendisine çıktığı bu yolda başarılar diliyoruz. Desteğimiz tamdır.
Ben Gülhan Almasulu, Malatya Derneği'nin Kadınlar Kolu Başkanıyım. Battal Başkanımıza başarılar ve yolu açık olsun diyorum.
Teşekkür ederim.